Arkadaşlar bugün sizlerle beraber BİM'den aldığımız abur cuburları deneyeceğim. Bu videoyu eğer ki diyetteyim, işte çok acım, canım abur cubur çekerken izliyorum derseniz hemen çıkın lütfen. Şimdi bugün BİM'den aldığımız ürünleri sizlerle birlikte derleyeceğim. Az var hepsinden, o yüzden yani aslında az dediğim bayağı bir var. Hemen başlayalım. Birinci olarak buradan içinden almışlar. Göstereyim. İçinden almışlar. Bir tane kalmış. Bir tane de burada. Bu Volley Stars BİM'den aldık arkadaşlar. Dediğim gibi kendi markalarını üretiyorlar. Bayağı güzel. Volley Stars bu küçük olduğu için küçükten başlamak istedim. Hemen tadına bakıyoruz. Kesinlikle ben bunun böyle diğer çeşitleri markaları olanlarını yiyordum ama kesinlikle aynı yani. Sadece isimlerini değiştiriyorlar. Açamıyorum. Bakın görünüşü falan aynı. Yo aslında farklı, evet. Bakalım tadı da farklı mı? Aynı. Farklı. Sütlü çikolata Hindistan cevizi. Ama güzel, beğendim bayağı. Ayda ısırıklarım. Videodan sonra. Adam sıradaki yiyeceğimiz gelsin. Ve sıradaki yiyeceğimiz yine BİM'in markasından bir kakao kremalı dolgulu bisküvi. Kesinlikle bu şeyin aynısı arkadaşlar. Biliyorum bisküvinin aynısı ama böyle paketliyorlar, diyorlar değişik işte. Evet, bunu da tadına bakalım. Bu arada onu çok beğendim. Videoyu durdurdum, yemedim ama. Açılmıyor bu. Açılmıyor. Heh. Hadi bakalım. Farkı yok. Biz kremle aynı yani. Kandırıldık. Cidden kandırıldık yani. Ama BİM'de daha ucuz, o daha güzel. Şimdi bakıyoruz. Hem biz kremde böyle ortadan ayırıyorlar ya. Aa. Şuraya bakın. Evet, gösterdim. Aa. Bu ne? Bisküvi yiyeceğim diye bomba patlattım resmen ya. Arkadaşlar aslında farklı. Bu arada ablam girdi, o yüzden kapattım kamerayı.
Arkadaşlar aslında farkı var. Çikolatası aynı ama bisküvisi mü çikolatası mı böyle farklı sanki. O zaman sıradaki yiyeceğimize geçelim. Ve sıradakimiz çikolata soslu kek mini. Bunu biliyorum, sos kekin aynısını yapmaya çalışmışlar ve gerçekten de farklı olmuş. Tadı çok yani. Anlayacağız. Gerçekten soslu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İçini göründü mü bilmiyorum. Şimdi bakın şöyle soslu kek diyor. Çikolata soslu kek. Arkadaşlar bu arada o bisküvinin çikolataları tırnağıma yapıştı, çıkmıyor. Çok gıcık oldum. Bunun şekli de farklı dediğim gibi pop kekten çok ayrı bir tadı var. İçindeki sosu farklı. Bakın gerçekten de farklı ama. Yine babam girdi arkadaşlar. Kek baya güzel yani. Bayılıyorum. O zaman sıradaki yiyeceğimize geçelim. Yiyeceğimize abur cubur. Sıradaki hepimizin bildiği burçak. Eti. Bunu aslında yemek istemiyorum çünkü canım çekmiyor. O zaman bunu açayım geleyim. Ve evet. Eti burçak. Tadını biliyorum yani. Açılmıyor. Açılmıyor. İstemedim diye açılmayacak mısın? Ha, tamam. Bunu sütü bandırıp yesem mi acaba? Yok, normal halini yiyelim. Burada ne yazıyor? Burçak mı yazıyor? Şöyle. Arkadaşlar Ezi Burçak'ın bir şeyi burçak. Bir reklamı vardı. Böyle köye gidiyordu. İçinde böyle açıyordu, köye gidiyordu. Vallahi ben onu çok sevdim. Gerçek sandım. Ama değil yani. Üzümsüz bu. Aynen üzümsüz. Normalde ben üzümlü yerim. Ama alıştım üzümlüye. Ama bu üzümsüz yani. Normal bisküviye benziyor o yüzden. Orada bardağımı da gördünüz mü? Hı. Hangi karakter olduğunu bilmiyorum ama Pepe'ye benziyor. Sıradaki yiyeceğimiz çizi. Çizi çok severim. Ve bu peynirli arkadaşlar. Peynirli sandviç kraker yazıyor. Açalım. Yani farklı olan şeyler bir kekiydi. Bisküvisi ve neydi o Hindistan cevizi şey, bu arada kamera arkasında yedim bunu. Kamera dediğim hani yedim yani aslında. Arkadaşlar bu arada bir ay sonra falan daireden son çıkan kazanır oynayacağız.
Yani o yüzden videoyu beğenin. Miniş açılımı videosu da gelecek. Onu bilmiyorsanız küçük küçük oyuncaklar işte. O zaman LPS Azra, LPS Makaroni TV yazın çıkar. YouTube'a. Açılmıyor bu. Heh. Evet. Evet. Evet, şöyle peynirli. Çok severim arkadaşlar. Cheesy'ye bayılırım. Arkadaşlar cheesy'nin böyle teklisi var ya, böyle içinde peynir yok. İşte onu ben diyorum neden bunun arasında peynir yok. Şöyle yapıyorum. Hadi tadalım. Mükemmel. Bayılıyorum buna. O zaman sonuncu bombamıza geçelim. Ama sonuncu. Bu bir bomba. Anneler de yapar, makine de yaparmış yani. Ve sıradaki gördüğünüz gibi kakaolu kek, şu da benim BİM'in markası. İsim bulamıyorlar. Kakaolu kek koymuş yani. Güzel görünüyor. Bıçağım burada arkadaşlar. Ama siz ailenizden yardım alarak lütfen kesin bunları. Çünkü ben delirmişim. Delirmişim. Delirmişim, tek başıma bıçak kullanıyorum. Aynen. Açıyorum. Açıyorum. Oo. Şöyle kek işte. Gördüğünüz gibi şimdi bunu keselim. Şekli çok iyi. Bakar mısın abi ya? Yani ne yani? Şimdi buradan küçük bir parça alacağım. Çünkü çok fazla yemek istemiyorum. Mide fesatı getireceğim. Bir sürü abur cubur yedim yani. Siz bakmıyorsunuz ama kamera arkasında götürüyorum ben. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Gerçekten öyle. Kahvenin yanında içiliyor bu. Bakın. Ne? Bunu göstermesem olmaz. Benim kesişime bakar mısınız? Bu ne ya? Farkı yok. Yumuşak ama bu. Yumuşakla sert arasında kalmış dermişim.
Mükemmel. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini bekliyorsunuz. Bu beğenme tuşuna basın. 100 beğenme abonesini 100 beğenmeye geçersek bu serinin yenisi gelecek arkadaşlar. Bakın 100 bin demiyorum. 100 kişi tek yani. Ve kanalıma da abone olun. İlk videom bu. Bilmiyorum, başka ilk videoda atabilirim yani. Belki bunu atmam. Belki bir açılma videosu açarım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Durdurmuşum, kapatmamışım. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Abone olun, bildirimleri açın. Bu yüzden ilk gelen videoda siz haberdar olursunuz.